Solskjaer'le oynuyoruz diye 4-2-3-1 kadrosu kurmaya çalıştık. 4-2-3-1 oynayacağımız için Orkun'un yanına 6-8 oynayabilen gerçekten sert bir oyuncu aradık ve Ndidi bence doğru isim. Orkun Ndidi'yi destekleyecek pasör bek peşine koştuk. Kyle Walker-Peters gibi. Bir tarafı Jurasek yaptık. Diğer tarafta Kyle Walker'ın peşinden koştuk. Olmadı. Dinamik uzun Taylan getirdik. Tammy Abraham aldık. Rafa ile işbirliği yapacak diye. Sağ kanada da Cerny'yi bekledik. Şapşık şapşık bekledik. 20 gün bekledik. 25 gün bekledik. Sandık ki kanatsız biz bu takımı yeneriz. Kanatsız uzanı yenemeyince Solskjaer'i alelacele, alelacele gönderdik. Sergen Yalçın getirdik. Aynı Sergen Yalçın Cerny'yi sol kanat orta sahaya attı. Cengiz'i getirdi. Sağ bekte Taylan'ı Maylan'ı beğenmedi. Gökhan Sazdağ getirdi. Ve şu an Abraham'ı da beğenmiyor. Abraham yedekli kaldı. Rafa ile sorunlar yaşandı. Bir 6-8 numara isteniyor. Ndidi'ye de ne olacağı meçhul. Bu anlayışla beraber Beşiktaş'ın daha kaç tane oyuncuyu çöpe atacağını, oyuncu mezarlığına kaç oyuncu gömeceğini ben bilmiyorum.